Şey ya, canlı yayın değil ya. Heyecan yapmana gerek yok.
Köyümüzde e, içme suyu sıkıntısı bulunmaktadır. Köyümüzde şu anki tarihi çeşmenin akmadığı gibi evlerimizde de çeşmelerimiz akmamaktadır. Muhtarımızla görüşmemize rağmen muhtarımız herhangi bir çözüm üretmedi. E, bu nedenle kaymakamlığa gittik. Kaymakam da en kısa zamanda halledeceğim dedi ama herhangi bir sonuca ulaşamadık. Şu anda mağduruz. Evlerimizde sularımız akmıyor. Çamaşırımızı e, leğenlerde yıkamak zorunda kalıyoruz. Banyo yapmaya, yemek yapmaya su bulamıyoruz. Bu nedenle evi yüksekte olan tüm köy, köy halkı mağdurdur. Bunun için yetkililerden bir çözüm istiyoruz. Ne yapacağımızı bilemedik.
Kasabanın orta yerinden suyu ben, sondajı ben yaptırdım. Suyu çıkarttım. yirmi iki senedir aynı suyu kullanıyordu. Diğer muhtarın zamanında da bu kesilmedi su. Bu geçenden sonra su kesildi. Nereye gitti bu su var? Kaç tane kuyu var? Kuyunun içinde pompayı değiştirecek, basacak suyu. Kuyunun içinde pompalar da kalmamış. Pompa, ne kadar pompa varsa satmışlar. Yok, hiçbir tane pompa yok.
Köyün su sorunu var.
He, gelecek su var, kuyularda su var. Pompayı inecek, hazır şeyde hatta var, basacak suyu. Pompanın şeyin, kuyunun birine şu kadar pompa kısa devre yaptı, düştü. Onu talisiyle köy hizmetleri çıkaracak. Bir pompa inecek dibinde hemen. Hatta tamam basacak suyu var ama bakan yok.
Yani.
Adama dedin mi bana akıl verme, benim aklım bana yeter diye. Ulan ben devlet su işlerinin sondaj bölümünden geldim. on beş yılımı verdim diyorum. İki dönem başkanlık yaptım. Su konusunu ben bilirim diyorum adama. Adam akıl verme bana, benim aklım yeter diyor. Ne, senin aklın ne yetecek?
Evet.
Benim zamanımda bir lira on kuruşuydu su. Bu on dört liraya çıktı. on dört liraya hiçbir şehirde yok on dört lira litre suyun. Sultanlarından getiriyorlardı. Ben belediye başkanı olduktan sonra kasabanın orta yerinden suyu çıkarttırdım. Çünkü sondajcı olduğum için suyun nerede olduğunu bilirim. Çıkarttığım kuyu ben iki bin ikide çıkarttım. Harıl harıl herkese yeten kuyu ben bittikten sonra benden sonraki alan arkadaş da devam etti. Yine yetti su. Ondan sonraki geçen muhtar devam etti. Yine yetti su. Geçenden sonra kuyu göçtü, pompa yandı. Yok bir şey. Su yok. Kuyuda su yok deyip çıktı. Kaç tane kuyu var? Nasıl yok ya? üç bin kişiye yeten su beş yüz kişiye yetmiyor.
Güzel.
Gördün mü?
Evet.
Ya yetmez mi ya? üç bin kişiye yeten su nasıl yetmez beş yüz kişiye? Ve elektrik paneli, elektrik panelinde şey yok, aküsü. Akü olmayınca da basmıyor panel. Basmayınca da su yok, su yok. Yaz, yaz tonu on dört. Bu köye bu su çok bile gelir dedi. Kuyuda göçük yok dedi. Bu su var burada dedi. Basılsa bu köye, bu köy gibi üç tane köye yetecek su var burada dedi ya. Yok. Adam ilgilenmiyor, basmıyor.
Neyse katiyen bir çözüm bulamıyor ya.
Bulamaz ya. E o dağdan gelen su nereye gidecek? Musluğu kapattı mıydı? Çeşmeyi dağıttı. Su gitti, nereye gittiyse gitti.
Hmm.
Su kayboldu. Çeşme öldü.